Naziler 20. yüzyılın ilk yarısında yalnızca askeri alanda değil, bilim, teknoloji ve okültizm gibi çeşitli alanlarda da dikkat çekici çalışmalar yürüttüler. Bu çalışmaların birçoğu gerçeklerden çok spekülasyon ve efsanelerle çevrili olsa da Nazi rejiminin sınır tanımayan hırsını ve bazı projelerdeki ileri teknoloji düzeyini ortaya koymaktadır. Adolf Hitler ve çevresindeki lider kadro, Almanya'nın dünya üzerinde tam bir hakimiyet kurabilmesi için bilimin ve teknolojinin sınırlarını zorlayan, hatta mistik inançlara dayanan projelere yöneldi. Bu yazıda Nazilerin gizli projelerini ve bunların ardındaki gerçekleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Nazilerin mistik konulara olan ilgisi özellikle Thule ve Vril toplulukları üzerinden anlaşılabilir. Bu topluluklar, kadim uygarlıkların dünyayı değiştiren enerjilere sahip olduğunu ve bu güçlerin hala ulaşılabilir olduğunu savunuyorlardı. VrilEnerjisi, insanlık için sınırları aşacak bir kaynak olarak görülüyordu. İddialara göre bu enerji doğru bir şekilde kullanıldığında hem insanlara hem de makinelere olağanüstü güçler kazandırabilirdi. Heinrich Himmler liderliğindeki SS bu tür mistik araştırmalara ciddi anlamda kaynak ayırmış ve özellikle Wewelsburg Kalesi'nde bu inançların merkezinde çeşitli ritüeller gerçekleştirilmiştir. Ancak bu çalışmaların bilimsel bir dayanağı yoktu. Bugün tarihçiler VrilEnerjisi fikrinin tamamen efsane olduğunu ve Nazi liderlerinin bu tür inançları propaganda amacıyla kullandığını düşünmektedir. Die Glocke, Nazi Almanyası'nın en çok tartışılan ve en gizemli projelerinden biridir. Çan anlamına gelen bu cihazın fizik yasalarını değiştirebilecek bir teknolojiye sahip olduğu iddia edilir. İddialara göre DieGlocke, zamanda yolculuk yapmayı veya yerçekimini kontrol altına almayı hedefliyordu. Die Glocke'nin çalışma prensibi hakkında net bilgiler bulunmasa da cihazın dönen bir manyetik alan oluşturduğu ve deney sırasında ciddi kazalara yol açtığı söylenir. Bu projede yer alan bilim insanlarından bazılarının savaşın sonlarında ortadan kaybolması Die Glocke efsanesini daha da gizemli bir hale getirmiştir. Tarihçiler arasında bu projenin gerçekliği konusunda fikir birliği yoktur. Bazılarına göre Die Glocke tamamen bir efsaneden ibarettir. Diğerleri ise bunun ileri bir silah ya da enerji projesi olduğunu düşünmektedir. Nazilerin Antarktika'da üsler kurduğu ve burayı savaşın sonuna doğru bir kaçış noktası olarak kullandığı iddiaları yıllardır komplo teorisyenleri tarafından gündeme getirilmektedir. 1938 yılında Almanya, Neuschwabenland adı verilen bölgeye bir keşif gezisi düzenledi. Bu keşif sırasında Antarktika'da bazı bölgeler Almanya adına tescillendi. İddialara göre Nazi liderleri savaşın sonlarına doğru bu bölgeye kaçtı ve gizli bir üs kurarak faaliyetlerini sürdürdü.
High Jump operasyonu gibi ABD tarafından yapılan askeri hareketler bu tür iddiaları güçlendirdi. Ancak Antarktika'da Nazilere ait somut bir üs ya da yapı bulunamamıştır. Bu yüzden Neuschwabenland hikayesi çoğunlukla bir efsane olarak kabul edilir. Nazi Almanyası'nın teknoloji alanındaki en büyük başarısı V2 roketleridir. Bu roketler tarihin ilk balistik füzeleri olarak bilinir ve günümüz modern uzay araştırmalarının temel taşlarından birini oluşturur. Wernher von Braun liderliğinde geliştirilen V2 roketleri saatte binlerce kilometre hızla seyahat edebiliyor ve hedeflerini büyük bir yıkımla vuruyordu. Londra ve diğer büyük şehirler bu roketlerin hedefi olmuş, sivil kayıplara neden olmuştur. Savaşın ardından von Braun ve ekibi ABD'ye götürülerek uzay araştırmalarında kullanılmıştır. Aynı şekilde Sovyetler Birliği de Nazi bilim insanlarını kendi roket programlarına dahil etmiştir. Müttefik kuvvetlerinin hava bombardımanlarına karşı koymak amacıyla Nazi Almanyası birçok üretim tesisini yer altına taşımıştır. Bu yer altı fabrikaları savaşın son dönemlerinde kritik teknolojilerin geliştirilmesi için kullanılmıştır. Bergkristall kompleksi bu tür fabrikaların en dikkat çekici örneklerinden biridir. Bu tesiste jet motorlu Messerschmitt Me-262 uçakları üretilmiştir. Ancak bu fabrikalar aynı zamanda Nazi Almanyası'nın insanlık dışı uygulamalarını gözler önüne serer. Binlerce toplama kampı mahkumu bu fabrikalarda köle işçi olarak çalıştırılmıştır. Naziler, dünya hakimiyetini sağlayacak mistik güçlere sahip olduklarına inanılan objelerin peşine düşmüştür. Ahit sandığı, kutsal kase ve kutsal mızrak gibi objeler bu arayışın merkezinde yer almıştır. Heinrich Himmler liderliğindeki SS bu tür objelere ulaşmak için özel birimler oluşturmuş ve dünya çapında araştırmalar yapmıştır. Ancak bu objelerle ilgili hiçbir somut bulguya ulaşılamamış ve bu çabalar genellikle Nazi propagandasının bir parçası olarak kalmıştır. Sonuna kadar izleyenler arasındaysan kanalımın büyümesi için takip etmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi beğeni atmayı unutma. Lütfen bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.